Gençler okulu neden sevemezler? Ülkemizde kuraklık olduğunda insanlar yağmur duasına çıkarlar. Benzer şekilde, gençler de okulların tatil olması için kar duası yaparlar. Bu olumsuz durumu değiştirmek ve öğrencilere okulları ve eğitimi sevdirmek için sadece eğitimcilerin değil, aynı zamanda psikologların, sosyologların, sanayicilerin, iş adamlarının ve manevi liderlerin bir araya gelerek bu sorunu çözmeleri gerekmektedir. Gençlerin okulu sevmeme nedenleri çok çeşitlidir. Bu nedenleri psikolojik, sosyal, felsefi ve diğer birçok perspektiften ele almak mümkündür. Psikolojik nedenler. Özgürlük arayışı. Gençlik dönemi, bireyin özgürlüğünü ve bağımsızlığını aradığı bir dönemdir. Okul ortamı, bazen sınırlayıcı ve katı kurallarla doludur. Bu, gençlerin özgürlük arayışlarına aykırıdır. Baskı, başarısızlık korkusu, sınav stresi ve performans kaygısı gençlerin okul ortamında baskı altında hissetmelerine neden olur. Öğrenme güçlükleri. Bazı gençler, öğrenme güçlükleri nedeniyle okulda zorluk yaşar. Sosyal nedenler, zorbalık, bullying. Okulda zorbalığa maruz kalmak, gençlerin okulu sevmemesinin başlıca nedenlerindendir. Sosyal uyum sorunları, bazı gençler için okulda sosyal ilişkiler kurmak zordur. Öğretmen ve öğrenci ilişkileri, öğretmenlerin öğrencilerle sağlıklı bir iletişim kurmamaları, öğrencilerin okula olan bağını olumsuz etkiler. Felsefi nedenler. Eğitim sisteminin amacı. Bazı gençler, eğitim sisteminin gerçek amacı veya değeri üzerine sorgulamalar yapar. Onları okulun gerçek yaşamla ne kadar bağlantılı olduğu veya bireyin gerçek potansiyelini ortaya çıkarıp çıkaramayacağı konusunda kuşkulu hale getirir. Motivasyon eksikliği. Eğitim kalitesi, düşük eğitim kalitesi, öğrencilerin konuları anlamalarını zorlaştırır. Öğrenme modelleri. Standartlaştırılmış bir eğitim sistemi, öğrencilerin motivasyonunu düşürür. Fiziksel ve psikolojik sağlık sorunları. Dinlenme ve uyuma fırsatının eksikliği. Uzun ders saatleri ve yoğun ödev yükü, öğrencinin yeterli dinlenme ve uyuma fırsatı bulamamasına yol açar. Enerji eksikliği, konsantrasyon kaybı, baş ağrısı ve diğer sağlık sorunlarına neden olur. Stres ve aşırı çalışma, yoğun çalışma temposu, öğrencilerde anksiyete ve depresyon gibi psikolojik sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına neden olur. Sosyal ilişkilerin zarar görmesi. Yoğun öğrenme temposu, yoğun öğrenme temposu ve fazla ödev, öğrencinin ailesi ve arkadaşlarıyla geçireceği kaliteli zamanı sınırlar ve öğrencinin sosyal ilişkilerini olumsuz etkiler. Öğrenme kalitesinin düşmesi.
Yüzeysel öğrenme. Öğrenci, bilgiyi yüzeysel olarak alırsa, derinlemesine öğrenme fırsatını kaçırır. Kendi ilgi alanlarını keşfetme. Aşırı yoğun ders saatleri ve ödev yükü, öğrencinin kendi ilgi alanlarını keşfetmesini engeller. Öğrenci, sadece not almak için çalışır ve gerçek öğrenme sürecini ihmal eder. Olumsuz özel yeterlik algısı. Öğrencinin konuları tam anlamıyla kavrayamaması, öğrencinin kendi yeteneklerine olan inancını zedeler ve olumsuz bir özel yeterlik algısına yol açar. Okul mimarisi. Okul binası, çevresi, sınıf mimarisi ve genel dekorasyon gibi faktörler, öğrencinin psikolojisini olumsuz etkileyebilir. Sonuç olarak, gençlerin okulu sevmeme nedenleri oldukça çeşitlidir ve bu nedenler bireysel deneyimlere, sosyokültürel faktörlere ve eğitim sisteminin yapısına bağlı olarak değişiklik gösterir. Öğrencilerin okul deneyimlerini daha olumlu hale getirmek için bu faktörlerin farkında olmak ve uygun stratejiler geliştirmek gerekir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.